Öncelikle merhaba. Bu benim ilk YouTube'da videom. Aslında ilk değil. Beni shortslardan belki bazılarınız tanıyordur. Ya da canlı yayınlardan gibi platformlardan, platformla alaka videolardan tanıyor olabilirsiniz. Ama benim bu benim ilk videom, uzun videom. Burada size nasıl böyle bir YouTuber olunacağını anlatacağım. İlk başta yani ben de bu arada sıkılmamanız için film tanıtacağım. Hadi başlayalım. İlk başta YouTuber olmanın ilk şeyi yani ne içerik hakkında video çekebileceğini seçmem mesela. Ben Brawl Stars hakkında çekiyorum. Senin de bunu artık belirlemen lazım. Yani ve ayrıca bir ayrı özelliğe daha gelelim. Yani o içerik hakkında video çekiyorsun ama yani ya bunların alakalı videoların olması lazım mesela. Bir şey mesela lan tutturuyorum. Bir mesela bir tane futbol, bir tane Valorant çekiyorsun, böyle olmayacak ya da sadece Valorant çekeceksin ya da mesela Valorant'ta bir maçın değil de alakalı bir şeyler çekeceksin yani. Şey olarak bir de editinizin yani yapacağınız şeyin baya baya kaliteli olmalı lazım. Kaliteli olması lazım. Çünkü kalitesiz olunca maalesef pek izlenmiyor. Ve e, önceki shortslarda da görmüşsünüzdür zaten. Kaliteli içerik nasıl yapıldığını gösterdim. Yani o oraya ah orayı yan hesaba koyarım belki. Orayı video koyarım açıklamasını. Ee, kaliteli içerikleri CapCut gibi uygulamalardan nasıl yapıldığını gösterdim. Mesela Brawl Stars videosu çekiyorum. Birazcık da, birazcık da e, şey yaparken kupanın fazla olması lazım. Aslında kupa pek de önemli değil. Ama düşük kupaları içeriklerin pek iyi değilse pek takmıyorlar yani, ne bileyim. Ya ben gibi mesela. Benim de kupam pek yüksek değil. Kupa kasıyorum ama yani düzenli her gün iki yüz üç yüz kupa gibi gibi. <clears throat> Yani mesela P U B G oynuyorsan, P U B G videosu çekiyorsan özellikle onun rankının sağlam olması lazım yani. <clears throat> Zaten e, yani meta neye geçerse, yani meta demişim. Yani popülerlik neye geçerse YouTuber'lar da onu çekiyor zaten. iki üç yıl önce neydi? E, şey Minecraft değil mi? Evet. Sonra yine Brawl Stars oldu. Zaten e, şey sosyal medyada Brawl Stars'ta ya da Roblox'taydı bir aralar. İşte Roblox videoları baya baya gelmeye başladı. Ah, baya baya gelmeye başladı.
<clears throat> İşte ne popülerse onun videolarını çekmelisin. Bunu da söyleyelim. YouTube'da belirli bir hedefim varsa yani düzenli video çekmelisin. Mesela bir ayda bir video değil de yani haftada bir, günde bir gibi gibi. Günde bir bayağı zor. Yani evet. Hele bir öğrenciysen, okul var zaten. Okul beşte bitiyor kanka. Yani o yüzden düzenli günde birazcık zor olur ama haftada da çek bir zahmet. Yani öyle bir belirli bir şeyin varsa. Sonracığıma sonraki şeyde <clears throat> maalesef maalesef yani telefondan YouTuber'lık birazcık zor oluyor. Ben de telefondan yapıyorum. Bilgisayarım var ama yani birazcık kötü. Telefondan birazcık zor oluyor ama bence onda da çok isterseniz hedeflerinizi zorlayabilirsiniz. Zaten tablette olmuyor diye biliyorum. Tabletten oynuyorlar da videosunu telefondan mı çekiyorlar kameradan. Neyse işte telefondan birazcık zor oluyor. <clears throat> Telefondan zor olmasının sebebi de pek kaliteli edit yapılmıyor. Ve video çekme şeyi de birazcık kötü. O yüzden. Ee, ama bilgisayardan editler bir de kasıyor ben. Ee, telefon kasıyor. Editler de kasıyor. O yüzden editler de kasıyor. Yani evet, benim yaptığım editlerin de bazıları kasıyor. Çünkü telefon kasıyor. Bilgisayardan yapsam çok daha kaliteli editler yapabileceğim. Yani ileride kendime ben bilgisayar almayı düşünüyorum. Ve ileride YouTube'da hedefim var. Şimdilik hedefim yüz bin abone olmak ve <clears throat> ya ben şu an bunu dışarıda çekiyorum videoyu. Birazcık sesler gelebilir. Kusura bakmayın öncelikle. Hedefim benim e, Brawl Stars'ta içerik üreticisi olmak. Bir de yüz bin aboneye ulaşmak. Şimdilik hedeflerim. Ve yani çok güzel bir yolda gidiyorum. Tabii ki de yani bunlara ulaşamayabiliriz ama ben size güveniyorum. Ya, ya bana abone olursanız, destek olursanız çok mutlu. Ay ben ne yaptım burada? Çok mutlu olurum. Yani öncelikle bayağı mutlu olurum. Sadece bir tıkla beni çok mutlu edersiniz. Tabii yaparsınız. Yapmayanların da canı sağ olsun. Neyse bu konuyu çok uzun tutmayayım. Ama abone olup like atarsanız sevinirim. Buraya kadar izleyenler abone olup like atsın. Şimdi <clears throat> içeriklerinin güzel olması.
Yani içeriklerin birazcık da güzel olacak mesela. Ee, yani başlığı. Mesela başlığı birazcık abartmaya çalışın. Ama çok da konuyla alakasız olmasın bence. <clears throat> Sonra ya <clears throat> Sonra shorts videolarını çekmeye çalışın. Shorts videolarını düzenli yapın. Ee, YouTube videolarını da düzenli yapın. Ben yapmıyordum ama artık yapacağım. Ya e, tövbe. İşte yapacağım. Canlı yayında çekin arada bir. Çünkü canlı yayından da kanal bayağı hızlı büyüyor. Ee, diyeceğim şeyler aklıma daha gelmiyor yani. Ve mesela canlı yayında şu tarz şeyler çekin. Canlı yayın mesela otuz dakika falan olmasın. otuz dakika civarı olmasın. Çünkü yani kanka otuz dakika civarı olunca ne bileyim onu pek izlemezler. Pek canlı yayın olarak da sayılmıyor ama böyle iki üç saat ya da bir buçuk saat yapmaya çalışın. Çünkü öyle daha çok izleniyor ve canlı yayınlarınız birazcık kaliteli olursa daha fazla izlenme alır. Mesela bilgisayardan çekiyorsunuz. Tabii kaliteli oluyor canlı yayınlar ama telefonlardan çekenleri de anlıyorum. Çünkü ben de telefondan çekiyorum. Yani <clears throat> telefondan canlı yayın birazcık birazcık değil de bayağı zor oluyor yani. Bayağı zor oluyor. Çünkü yani grafikleri çok kötü yani. Çöküyor. Telefondan grafik yani telefondan canlı yayın yapınca grafikler çöküyor. Çökünce de grafik yani adamlar izlemek istemiyor. Çünkü haklılar, onlar da haklı yani. Neden sıkıcı grafikli bir şey izlesin ki? Onun yerine daha iyileri var. O yüzden bilgisayar almanızı tavsiye ederim ya da varsa bilgisayardan yapmanızı tavsiye ederim. Ama telefonunuz yoksa da hiç üzülmeyin. Çünkü ben de öyleyim. Çoğu YouTuber da öyle. Yani e, şey şimdi ya telefonla çekmen çok büyük bir dezavantaj değil ama bayağı yani çok büyük bir dezavantaj değil ama evet dezavantajı var. Yani ya bilgisayardan abone sayıcını falan koyabiliyorsun canlı yayına ama yok yani telefondan koyman koyamıyorsun. <clears throat> Sonra mesela e, telefondan ses kalitesi de kötü oluyor.
Bilgisayardan, bilgisayardan kendine bir mikrofon al. Ortamı kur, mükemmel. Bir de bazı YouTuber'ların, yani benim de, ya belki bu videoyu izleyen YouTuber'ların da, yani YouTuber'lar derken benim gibilerin, belki büyük YouTuber'lar da izler. Onların da bazılarının süresi yani yirmi dört saatin yirmisinde oynuyorlar. Ama ben yirmi dört saatin e, bir saatinde oynuyorum hafta içleri. Tam hafta sonu dört beş saat ben de giriyorum ama yani yok, ben de e, en azından çok değil. Yani hafta içleri bir saat girebiliyorum ve bu e, videoyu hafta içi çekiyorum. Yani kalan bir saatimde bu videoyu ayırdım. Diyeceğim şeylerden bir tane daha var. <clears throat> Daha küçük bir YouTuber mısın yani, daha büyümedin yani, bayağı küçüksün. yüz abone, iki yüz abone, üç yüz abone gibi gibi. Bak bu civarlar beni dinlesin ya da beş yüz. Bak dokuz yüz, hayır bin ile yüz arasındaki ya da bin ile yirmi arasındakilerin hepsi beni dinlesin. Zaten yirmiye gelirsiniz ya. Zaten o aboneler beni dinlesin. Bakın orada kaliteli büyümek istiyorsa, of beyin. Orada büyümek istiyorsanız ilk başta shorts videolarına öncelik verin. Kaliteli shorts videoları çekmeniz lazım. Bakın shorts. İlk shorts videolarıyla büyüyeceksiniz. Öyle öyle büyüyeceksiniz shorts videolarıyla. <clears throat> Sonra canlı yayın video atmaya atacaksınız zaten. Hep öyle oluyor. Sonra canlı yayın shorts videoları çekeceksiniz. Sonra benim diyeceklerim bu kadardı. Buraya kadar izleyenler bir abone olup like atsın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayanlar, abone olmayanların da canı sağ olsun. Beni destek edebilirsiniz sadece. Bunu diyorum. Hadi görüşürüz.